Gelecekteki meslektaşlarım merhaba. E, tense işleyeceğiz bugün. E, bazılarınızın içinden belki de şöyle bir düşünce geçiyor olabilir. Hocam aman Allah'ım yine mi tense? Sene başından beri tense, yetti artık bu tense. Ama tense gerçekten bizler için çok önemli. Y D T sınavında çok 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 önemli. Neden? Bir kere direkt soru olarak altı ve yedinci sorularda tense sorusu çıkıyor biliyorsunuz. Bunun haricinde ilk on beş soruda zaman bağlacı karşımıza çıkma ihtimali çok yüksek. Bunun haricinde cloze test'te tense sorusuyla karşılaşabiliriz. Cümle tamamlamada tense sorusuyla karşılaşabiliriz. E paragrafta da biliyorsunuz unity denen bir şey var, yani konu bütünlüğü değil mi? Zaman akışı bizim için çok önemli. Ama tüm bunları geride bıraktığımızda e, biliyorsunuz İngilizce'de konular zincirleme ilerlerler. E, tense, tense eğer iyi derecede hakimsen modal'ı daha rahat halledebilirsin. Çünkü modal'lar da bir nevi tense bilgilerimizi kullanarak çözülüyorlar. Tense ve modal biliyorsan passive'i daha rahat çözümleyebilirsin. Bu üçünü biliyorsan if clause'larda işin daha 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 kolaylaşır. Yani bu zincirleme akıştan kaynaklı olarak bizim tense altyapımızı gerçekten çok çok iyi oturtmamız gerekiyor. Şimdi biz bugün ne yapacağız tense'lerle ilgili? Tabii ki ben tense'leri e, hani e, I wash my face every day ya da e, I have breakfast e, at eight o'clock at the weekends gibi bir e, e, yapıyla, structure'la anlatmayacağım. Tamamen hedefe dönük, tamamen makyavelist bir bak, e, bakış açısıyla tense'leri işleyeceğiz. Yani Y D T'de tense'lerle ilgili bize son on yıldır ne soruluyor? Özellikle son üç yıldır ne soruluyor? Ve önümüzdeki sınavlarda yani iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört Y D T'de tense'lerle ilgili ne gibi bilgiler kullanabileceğim ben? Nokta atışı, özet ve birazcık hızlı bir ders olacak. Ha şunu diyenler olabilir, hocam ben tense hiç bilmiyorum, ne olur daha ayrıntılı anlatımlar yapın bize. Onları da artık talep doğrultusunda ikinci dönem gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi altın kuralla başlıyoruz tense'lerde. Bir kere zaman bağlaçlarıyla karşınıza bir cümle çıktığında Y D T'de zaman uyumu şarttır. Şimdi zaman bağlaçları nelerdir? Soru çözümlerinde bunların hepsini tek tek irdeleyeceğiz ama şöyle bir özet geçecek olursak sözel olarak nedir efendim? After, as soon as, before, now that, when, Once, no sooner than, hardly when, until. Bunlar bizim zaman bağlaçlarımız. By the time, while. E şimdi bu tarz zaman bağlaçlarıyla biz cümle kurarken çok katı, çok strict bir kuralımız var. Ve kesinlikle sınavda da karşılaşacağız bu bağlaçlardan biriyle. Özellikle son üç yıldır once çok popüler bir bağlacımız. Dığında ya da edince, yapınca anlamına gelen when'le hemen hemen aynı anlama gelen once bağlacımız. Bunlarda çok katı kural şudur ki, diyor ki bize cümlecikler arasında ya present'a present ya da future çalışma yapacaksın bu bağlaçları gördüğünde ya da past'a past çalışma yapacaksın. Hı, diyebilirsiniz ki hocam tense anlatıyorsun ama şimdi diğer bağlaçlarda da zaman uyumu gerekiyor mu? E, if'in kendi kanunları var biliyorsunuz. Yani o farklı bir şey ama örneğin zıtlık gruplarında oldu o da. Örneğin sebep sonuç gruplarında because'da. Tabii ki zaman uyumu gerekmiyor. Fakat makul bir zaman dizgisine girilmesi gerekiyor. Mesela yüzde yetmiş uygulanan bir kural sebep sonuç ilişkisinde biliyorsunuz ki genelde sebepler sonuçlardan önce olmuştur. Veyahut tutup da oldu bir cümlede bir tarafı past perfect, efendim temel cümleyi de tutup future perfect yapamayız. Neden? Past perfect çünkü simple past arkadaş ister. Bunu bağlaç ünitesinde tekrar detaylı ele alalım. Biz şimdi zaman bağlaçlarına dönelim. Sınavımızın bel kemiği olan tense'e dönelim. Hemen bir bakalım. Zaman bağlaçlarında yüzde yüz zaman uyumu ister dedik. Present'a present ya da future, past'a past çalışır dedik. Hocam şurayı bir zoomlayalım. Skip fiilimizi ve go fiilimizi. Şimdi bazı öğrencilerimde dershanede gözlemlediğim bir durum var benim. Present'a present zaman uyumu şart dediğim zaman ben şöyle bir algıya kapılıyorlar. Yani dört tane present form var hocam. Simple present var, efendim present continuous var, present perfect var, present perfect continuous var. Ben şimdi bağlaçlı kısmın altını çizelim hocam ya da zoomlayalım before'lu kısmın. E ben şimdi diyor, örnek veriyorum, before'lu kısmı present continuous yapayım. E, temel cümleyi de tutayım, present perfect yapayım. Arkadaşlar İngilizce'de zaman bağlacında tense'te present'a present çalışmak demek verb one'a verb one çalışmak demektir. Kaldı ki hiçbir zaman bağlacının temel cümlesinde, hocam temel cümlenin altını çizelim ya da zoomlayalım. I never skip the breakfast diyor burada. Kaldı ki hiçbir zaman bağlacının temel cümlesinde zaten present perfect tense kullanamayız biz.
Ha, sen illaki canım hocam ben verb one'a verb one kombin yapmak istemiyorum present'a present kombinimde. Olayın bitmişliğine vurgu yapmak istiyorum. Bağlaçlı kısımda o zaman sen present perfect kullanıp olayın bitmişliğine vurgu yaparsın. Verb one'a verb one haricindeki tek çözümün budur. Örneğin I never skip the breakfast before I have arrived at school. Arkadaşlar, present'a present çalışmak demek neymiş? Verb one'a verb one çalışmak demekmiş. Peki. Present'a future çalışmak ne demek? Bağlaçlı kısmımız, lütfen zoomlayalım hocam fiilimizi, arrive'ı. Bağlaçlı kısmımız tercihen simple present'tır. Ama biraz evvel de söylediğim gibi olayın bitmişliğine vurgu yapmak istiyorsan o bağlaçlı kısımdaki arrive'ı I have arrived yapabilirsin. Hakkın bu kadar. Yani bağlaçların, zaman bağlaçlarının yüzde doksanında hakkın bu kadar. While var mesela, o ayrı bir mevzu. Onu ayrıca ele alırız ama zaman bağlaçlarının yüzde doksanında present'a future kombinde de aynı kural geçerlidir. Bağlaçlı kısmın verb one olacak. Temel cümlen ise, zoomlayalım hocam, will ve türevleri olacak arkadaşlar. Will ve türevleri derken de e, bu da genelde yüzde seksen düz will'dir. Hani will be doing olabilir. Will have done yasaklı. İşleyeceğiz birazdan future perfect tense. Sadece belli başlı bağlaçlarla kullanılabiliyor present'a future kombinasyonda. Nelerdir onlar? By the time'la kullanabiliyorsun. Belki before ve when'le karşına çıkabiliyor. O zaman present'a present demek verb one'a verb one demektir. Present'a future demek verb one bağlaçlı kısımda yan cümlede ya da onun yerine present perfect arrive'lı kısımda burada, temel cümlede ise will ve türevleridir. Ha, diyebilirsin hocam will yerine am is are going to kullanamaz mıyım? Evet, kullanabilirsin tabii ki. Ama ösym sorularında son birkaç yıldır karşılaştığımız bir durum değil. Will yapısı zaman bağlaçlarında en çok tercih ettiğimiz future kombin. Geldik past'a past kombinasyonumuza. Arkadaşlar, zaman bağlaçları past'a past çalışmak zorundadır. Yani past'a past çalışmak ne demek? Burada zoomlayalım hocam fiillerimizi.
Verb to'ya verb two çalıştırabilirsin bağlacına göre. Hani adamına göre denir ya. <laughs> When mesela, e, ben when ve until için past kombinasyonda e, amiyane olacak, özür diliyorum. Sınavın gevşekleri diyorum bu iki bağlacımıza. Yani joker bağlaçlar. Çünkü when ve until past kombinde aman Allah'ım. İstediğin gibi kullanabiliyorsun. İki tarafa da past perfect alabiliyor. Bir by the time gibi değil mesela. Anlama bakarak çözümlüyorsun. Ama netice itibariyle ne dedik? Zaman bağlaçlarında present'a present ya da present'a future, past'a past çalışma gerekiyor. Şimdi aşağıda örnekler vermişim. Verdiğim örneklerin tamamında when'i kullandım. Neden when'i kullandım? Çünkü when joker bağlacımız. When her yola giriyor arkadaşlar. Bakın mesela. When the president finishes ya da has finished. Ne demiştik? Verb one'a verb one kombinasyonda ne dedik biz arkadaşlar? Eğer illaki bir tarafı sen present perfect yapacaksan o neresi olmalı? Yan cümle, yani bağlaçlı kısım. Bakın temel cümlemize hocam lütfen takip edelim. Applauds. Ne yaptım? Verb one'a verb one kombin yaptım. Başkan konuşmasını bitirince herkes alkışlar. E ben joker. İstediğim gibi davranabiliyorum. İkinci cümle. When the president finishes ya da has finished his speech, everybody is going to applaud. Will yerine ne kullandım? Am is are going to yapısını. Present'a future yaptım. Bakalım burada yine present'a future'ı nasıl yaptım hocam? Will yapısıyla yaptım. E. When the president finishes his speech, everybody will be applauding him. Future continuous tense arkadaşlar. Süreç gerektirmez. Zaten future perfect continuous'la arasındaki tek ayrım budur. Başkan konuşmasını bitirdiğinde herkes onu alkışlıyor olacak. Ne kadar süre alkışlayacaklar belli mi? Hayır. Past continuous'un future muadili. Ama ben hala present'a future ilerliyorum bu arada. When the president finishes ya da has finished his speech, a few people will have left the conference room. Future perfect nedir biliyor musunuz? Gelecekte olacak olan iki olaydan daha önce olanına vurgu yapar. Çok yasaklı bir tense normalde. Aman Allah'ım. By the time, by the time bunun atası, babası, danası, her şeyi. Ama by the time'la sormak zorunda değil ki. When ve before'la da kullanım hakkı var future perfect'in. Biz burada when'le kullandık.
Başkan konuşmasını bitirdiğinde birkaç kişi, already eklesek ne güzel olurmuş bu cümleye. Will have already left the conference room, biliyorsunuz already. Past perfect'i de sever, present perfect'i de sever, future perfect'i de. Birkaç kişi konferans salonundan ayrılmış olacak. Şimdi bakın, şurada bir farklılık var present'a future kombinasyonda. Hocam, will applaud. Şimdi önce başkan konuşmasını bitiriyor. Bakın will applaud'a gelelim. Önce başkan konuşmasını bitiriyor. Evet, sonra herkes alkışlayacak. Yani birinci olayım when'li cümlecik, ikinci olayım herkes alkışlayacak. Hocam oysaki future perfect'te indiğimizde önce olan olay tam tersi bu. Konuşma bittiğinde herkes çoktan, bir grup insan ya da çoktan ayrılmıştı. Oh my God, will have been doing. Arkadaşlar neredeyse tüm dünyayı gezdim. Ee, will have been doing e, diye konuşan <laughs> bir insan duyduğumu hatırlamıyorum. Ama Y D T'de karşımıza çıkma ihtimali elbette ki var. Will have been farklı bir renkle hocam işaretleyelim will have been doing'i. Will be applauding'i yine işaretleyelim hocam. Allah aşkına tek farkı bakın burada sürecimiz var. Yani konuşmasını bitirdiğinde herkes onu bir saattir alkışlıyor olmuş olacak. Future Continuous'tan tek farkı bu. Zaman bağlaçları present'a present çalışırken verb one'a verb one çalışır. Present'a future çalışırken ise will tercih edilir. Adamına göre by the time, when ve before bağlaçlarında will have done ya da will have been doing yapabilirsin. Hiç kimse bir şey demez. Devam edelim. Past'a mı geçtik? Evet, past'a past kombin arkadaşlar. Ah bu when, ah bu when. Past'a past kombinde çıldırıyor <laughs> adeta. Şimdi verb two'ya verb two çalışabilir. Verb two'ya verb two çalışabilir. Başkan konuşmasını bitirince herkes alkışladı. Hocam önce olan olayı yeşil yapalım. Yapalım yeşil. Başkan konuşmasını bitirince önce bu olmuş çünkü. Ardıl eylem diyoruz biz buna. Bu ardıl eylem, yani verb two'ya verb two kombin ardıl eylemdir. Ee, e, applaud'u da yeşilleyelim.
Önce konuşmayı bitirmiş, sonra herkes alkışlamış. Ya şimdi ben burayı, evet, ben burayı past'ta past kombinde bak after, before, when, once böyle çalışır ha. Simple past'ta simple past. Çok tatlı değil mi? Ne güzel. <laughs> Ardıl eylem. Ama ben burayı canım isterse vallahi past perfect yaparım. Verb two'ya verb two bağlaç kombinasyonunda önce olan olayı finished zoom'la hocam ben past perfect yapabilirim. Alın yapıyorum. When the president had finished his speech, everybody applauded. When'li kısmı past perfect yaptım. Oldu mu? Oldu. Niye? When joker çünkü. Bakalım diğerine. When the president finished his speech, everybody was talking to each other. Şimdi benim derste böyle bir şey olabilir mi ya? Oh my God. <laughs> Düşüyorum, düşüyorum. <laughs> Şimdi konuşmasını bitirdiğinde başkana soru da sormamışlar. Herkes birbiriyle konuşuyordu. Biz buna hocam zoomlayalım farklı renkle interrupted action diyoruz. Yani bitirdiğinde herkes birbiriyle konuşuyordu. Ne kadar süre konuştukları belli değil, değil mi? Belli mi? Belli değil. E çünkü past continuous aynı future continuous gibi. Olayın ne kadar sürdüğünü bize vermez ki. Yapıyordu, ediyordu. Ha bu da ortaokul bilgisi ha. When while bağlacını hatırlayın. Ee, when I went out, my mom was cooking the dinner. Bu o. While'la yapıyorduk bir de. While my mom was cooking the dinner, I went out. Bu o. Devam edelim. Şimdi zurnanın zırt dediği yere doğru geliyoruz. Başkan konuşmasını bitirdiğinde birkaç kişi sol, salondan ayrılmıştı. Ben niye already koymuyorum bu perfectlere yahu? Şöyle desem ne güzel olurdu. Başkan konuşmasını bitirdiğinde a few people had already left the conference room. Çoktan ayrılmışlardı. E şimdi burada önce olan olay hangisi hocam? Onu zoomlayalım. Burada işte önce olan olay past perfect olan. Bu sefer iş tersine döndü. Sonra olan olay bağlaçlı olay. Yani konuşma bittiğinde onlardan çoktan ayrılan insanlar olmuş. Bakın ilk örneğimizdeki olay neydi? Ardıl eylemdi. Oysa ki şimdi işin rengi değişti. Önce olan olay temel cümleye verdim çünkü when joker. İstediğim kısma ben simple past, past perfect kombinasyonu verebilirim. Evet, devam ediyorum.
Yemek gelmiş, kartı verebilir mi biriniz? Çekimdeyim. Thank you. Evet, <laughs> devam edelim. Kitle samimi hocam. Hiç sıkıntı yok. Şimdi dilci hepsi. Gelecekteki meslektaşlarımız. Evet. Geldik son cümlemize. When the president finished his speech, almost everybody had been listening to him for an hour. Bakın ne yaptık biliyor musunuz biz burada? Hani konuşmasını bitirdiğinde herkes birbiriyle konuşuyordu ya hani. İşte burada yaptığımız olay ne biliyor musunuz? O konuşmanın sürecini past perfect continuous'la verdik. Yani bana sorarsan herkes konuşuyorduyla konuşmaktaydılar arasındaki tek fark aa, buradaki süreç. Past perfect continuous süreç ister. Ne yapalım?